Bursa'da Hürriyet Anadolu Lisesi'nde on altı yaşındaki iki öğrencinin ölümüyle sonuçlanan dehşete ilişkin soruşturma sürüyor. Polis iki öğrencinin de ellerinde barut izi buldu ancak ateş edenin kim olduğu kesin olarak belirlenemedi. Cinayet miydi yoksa birlikte planlanan bir ölüm yolculuğu mu? Hürriyet Anadolu Lisesi'nde geçen ay yaşanan dehşetle ilgili soruşturmayı derinleştiren polis dikkat çekici bulgulara ulaştı. Soruşturmada ilk olarak çevredeki ve okul kapısındaki güvenlik kameraları incelendi. Hasan Can ve Nilüfer Acar'ın o gün okula diğer öğrencilerden yarım saat önce geldiği, bahçe kapısında buluşarak içeriye birlikte girdiği belirlendi. İki öğrencinin cep telefonlarını incelemeye alan polis, WhatsApp yazışmalarından yola çıkarak intihar seçeneği üzerinde durmaya başladı. Silahın kim tarafından kullanıldığını belirlemek üzere Can ve Acar'ın ellerinden swab izi alındı. Bursa Kriminal Bölge Başkanlığı'nda incelenen örneklerde iki öğrencinin de elinde barut izine rastlandı. Ancak silahın kim tarafından ateşlendiği kesin olarak belirlenemedi. Kriminal raporuna göre Can'ın sağ elinde belirgin barut izine rastlanırken Acar'ın sol elinde az miktarda iz bulundu. İki öğrencinin de sağ elini kullandığı bilgisinden yola çıkan cinayet büro ekipleri Can'ın silahı ateşlerken Acar'ın engellemek ya da arkadaşını ikna etmek için elini tuttuğu varsayımı üzerinde duruyor. Hasan Can ve sınıf arkadaşı Nilüfer Acar, öğrenim gördükleri lisede başlarından vurulmuş halde bulunmuşlardı. Acar, olay yerinde hayatını kaybederken, Hasan Can'ın hastanede beyin ölümü gerçekleşmiş, ailesi organ bağışı kararı almıştı. Olayda kullanılan ruhsatsız tabancanın Can'ın babasına ait olduğu belirlenmişti.